Önce ikinci gün telefonların hepsi kayıptı. Yani sadece aklıma gelen orada telefonun alarmını kurmuştum 8.45'e. E. Ee, 8.45'te alarm önce yatağın tam altına gitmiş. O da tam sıfır oturuktu zaten. Allah'ım iyi inayesi Yatağı kaldırdık, telefonu aldık. Onun ışığıyla çocuk durmuyor kucağımızda. Muhammed Alparslan. E, 6 aylık bebeğim. O diğer çocuklarım zaten olayın olduğu anda direktmen şey düştüler işte. Öf, bir Hiçbir bir şey, şey yemedik sadece şey var vazelin buldum öbür taraftan vazelin biraz yedik o da e, tabii tabi sıkıntı yaşattı bilmiyorum bazımız bayağı bir kapandıydı. Az bir yemek kaşığı kadar kendi iddiamızdan soğuttuk orada beklettik. Onu da içemedik zaten tekrardan tükürdük. Oğlum vardı işte Muhammed Alparslan onu kendi ağzımdan çıkarttım tükürükle beslemeye çalışıyordum. Eşim artık sütü gelmiyordu. Be Beşinci günü müydü? Beşinci gün işte Muhammed Alparslan artık dayanamadı. Ben nabzına baktım. Kalbini dinledik. Sabah yine aynı saatte altıda. Kardeşlerin aynı saatte vefat etti yer parke, fark ederken eski lamine parkeler var ya, evet. bu 20'ye 20 santimler. İlkinde yer kapalıydı, ikinci depremde orası açılmış. Bunu ben 7. günü fark ettim. Bir iki, bir iki yani nefes aldığımız yer sadece hava gelen yer orasıydı. Acayip toz oluyordu zaten. Ağzımızı, yüzümüzü kapatıyorduk. Bir de saatimiz vardı. Allah'tan o saatin ışığıyla Baktım 7 gün akşam saat üç buçuk mıydı dört miydi sabaha karşı ya hidayet bak dedim şuradan bu biz bir şeyler var ben elim attım tuğla ıslak nemli verdim gösterdim inanmadı iyice kazdım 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 baktım su çıktı kar suydu yani ben kar suyu nerede bilsen bilirim ama memlekette kar yok Allah bize böyle bir ilahiyet gösterdi. Oradan tekrardan işte o su çıkarttığım yeri komple genişlettim. Koltu şey sandalye var, deri koltuk vardı. Ondan kıra kıra oraya genişlettim. Tekrardan o çıkışa vardı, Orada da komple şey inikti işte. Tamam üstümüzdeydi. Orada da bir, bir metre kadar yerimiz vardı. En sonunda da tam çapraz köşemizde bayağı oraya temizledim, temizledim. açtık, çıkarttık. Allah şifa versin. Çok abi. bize inşallah. Ee, İnancınızı kaybettiniz mi? Hayır. Ve buradan çıktığım zaman eşimle birlikte sadece Allah yoluna dergah ev evet, dergah için çalışacağız. Ben iş de yapmayacağım. Sadece Kur'an-ı Kerim'izi, ben 32 yaşındayım. Utanıyorum. Tüm Türkiye duysun isteriz. Kur'an-ı Kerim öğrenmemek çok büyük ayıp. Çok büyük ayıp. Ben yani dualarıyla orada ayakta